Merhaba değerli dostlar. Bu videoda sizlere sobanızın borularında ve bacanızda oluşabilecek kurumlara karşı kullanabileceğiniz bir üründen bahsetmek istiyorum. Bu ürünü nasıl kullanırız, ne şekilde kullanabiliriz? Bununla ilgili detaylı videomuza geçiyoruz. Kış aylarının soğukluğunu iliklerimize kadar hissettiğimiz şu günlerde sobalı evlerde, borularda ve bacalarda yaşanabilecek tıkanıklıklar ve kurumlar keyfimizi kaçırabilmektedir. İşte böyle bir sorun yaşamamak için size şöyle bir ürün tanıtmak istiyorum. Baca açıcı olarak isimlendirdiğimiz bu ürünü hırdavatçılarda veya soba malzemesi satan herhangi bir yapı markette bulabilirsiniz. İnternetten de bulmanız mümkün. Gelelim bu ürünü nasıl kullanacağız? Ürünümüzü kutusuyla birlikte sobamıza atabiliyoruz. Açıp paketten çıkarmamıza gerek yok. Ürünümüzü kullanırken öncelikle sobamızı tabii ki yakmamız gerekiyor. Yaktıktan sonra sobanın en hızlı yandığı zamanda baca açıcıyı içine atıyoruz. Baca açıcı sobada yanarken çıkardığı yüksek ısı ile sobadaki kurumun bir kısmını duman ile birlikte dışarı atar, bir kısmı ise küllüğe dökülür. Baca açıcı sobada yanarken alevlenmez, patlamaz ve herhangi bir tehlike oluşturmaz. Baca açıcıyı bacanız tıkanmadan kullanmalısınız. Baca açıcıyı kuru ortamlarda saklayınız, açık ambalajları satın almayınız. Çocukların ulaşamayacağı yerlerde muhafaza ediniz. Baca açıcı ürününü düzenli olarak kullanmanızda fayda var. Haftada 2 kere kullanırsanız sizin için iyi olacaktır. Son olarak bu işlemi yaptıktan sonra yakmış olduğunuz ateşin keyfini çıkarın. Ateşin huzur verici sesinin keyfini çıkarın. İyi seyirler diliyorum ve sizi ateş sesiyle baş başa bırakıyorum. Bu arada abone olmayı unutmuyoruz lütfen.